Bu elmayı yiyenin çocuğu oluyormuş. Klinikler kapanın. Doktorlar ölün. Hastaneler yıkılın. Allah Resulü'nün değerli eşi Hazreti Ayşe'nin hiç çocuğu olmadı. Bir elma bulamadın mı ya Resulallah? Bulamadıysan hurma okuyaydın değil mi? Basit bir soruyu bile sormaktan aciz bir kütle, kütle, kitle diyemem işte bakınız kütle. Üç boyutlu bir şey. Allah Resulü alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed'di ama Hazreti Ayşe'den çocuğu hiç olmadı. Ve dönüp de bir hurma okuyup yedirmedin mi ya Resulallah diyen çıkmıyor arkadaş. Ve bu elmaların müşterisi olmasa bu şarlatanlar olabilir mi? Olamaz değil mi dostlar? Olamaz. Bence aslında bu müşterileri önce uyandırmak lazım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Allah'ınızın aşkına ne yapıyorsunuz? Yok, yalanın en kötüsü Allah'ın içine karıştırıldığı yalandır. Çünkü Allah'la aldatıyorsunuz. Bu elmalara okuduğunuz ayetler sizin aleyhinize şahit olacak. Başka şahide gerek yok. Bela olarak size o ayetler yeter. Evet. Bu, bu ne biliyor musunuz? Okuyor musunuz? Reklam bilmiyorum yani RTÜK'e takılmaz değil mi? Evet. Marmarisli ne Ontur mu yazıyor burada? Ha, Onur Hoca, Hoca. Okunmuş su. Yarım litre. Üflenmiş hava hacmen yüzde kırk iki.